Türk Birliği ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Parasını ortak bir fon kurma Azerbaycan parlamentosundan da geçti. Evet. Yani parasal bir birliktelikten bahsediyoruz Türk Birliği için. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yeniden seçilmesiyle beraber bu konuda daha hızlı adımlar mı atılacak? Türk dünyasında ne gibi değişimler bekliyorsunuz?
Ya şimdi zaten hani bunun diğer bir ucu daha var. Şangay Beşlisi diyoruz ama Şangay yedilisi mi dokuzlusu mu ne oldu artık? Hadi biz Şangay Beşlisi'nden gidelim.
Evet.
Türkiye Şangay Beşlisi'ne girdiğinde de zaten orada bir ortak para biriminden söz ediliyordu. Ondan sonra tabii hemen ardından biliyorsun bir Türk Birliği toplantısı yapıldı o dönem, kararlar alındı. <coughs> Pardon.
Estağfurullah.
Ortak para birimi konusunda. İşte şimdi ikincisi başladı. Yani gelen mesajlar tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'na destek yönünde çok ciddi mesajlar geldi. Hatta kutlamalar yapıldığını biliyoruz o ülkelerde.
Evet.
Dolayısıyla Türk Birliği'ne doğru daha kuvvetli bir adım atıldı. Zaten
Biden da mesela hocam, Biden da hemen seçim gecesi daha NATO için Sayın Erdoğan'la çalışmayı dört gözle bekliyoruz şeklinde bir tweet attı. Macron Türkçe <laughs> tweet attı. O da enteresan. Buradaki tepkiler için ne diyorsunuz?
ya şimdi şöyle, önce Türk Birliği'nden gidelim. Şimdi bu Türk Birliği'ndeki ortak para birimi olayı şu an hani çok teoride kalmış olsa da eninde sonunda hayata geçecek. Aslında Rusya ile Çin'le de aynı şeyi yapacağız. Çünkü bütün ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin dolar bağımlılığından kurtulmaya çalışıyor. Bak, eğer biz rezerv paramız dolar olmasaydı, Türkiye'nin rezerv parası, şu an biz bu ekonomik sıkıntıların çoğunu çekmiyor olacaktık. Ama Amerika maalesef 1970'li yıllardan sonra karşılıksız para basma ayrıcalığını kendine mal edip bütün dünyayı da boyun eğdirdiği için biz bu sıkıntıları çekiyoruz. Yani bir Amerikan diktatörlüğü söz konusu. Onu söyleyeyim. O yüzden ne diyeyim sana, şey anlamında, Türk Birliği anlamında çok güzel gelişmeler oluyor ama bu hepsi dediğim gibi Eylül sonrasını bekleyin. Bak Türker, bunların hepsi Eylül'de patlama yaşanacak bu konularda. Yani iki, gelelim Batı konusuna. Batı insanı çok çabuk satar.
Evet.
<coughs> Pardon. Nasıl sattığını gördük. Yani muhalefete çılgınca destek verip Sayın Kılıçdaroğlu'na, ardından Seçim sonrası yaptığı hataları yüzüne vurup ardından işte Sayın Cumhurbaşkanı'nı kutlamaları, yani çok çabuk adam harcadıklarının çok açık göstergesidir. Onlar da hani ben şunu destekliyorum, bu benim adamımdır diye bir kural yoktur. Onlar güce, kim güçlüyse ona boyun eğer. Çünkü bunların ruhlarında var bu. Yani şu an Türkiye'ye yaptıkları kutlama mesajları tabii ki birer yalan, içleri kan aldı. İçleri kan aldı. Çok üzgünler yani şu anda ama Türkiye'yi kaybetmeyi göze alamazlar. Çünkü bak Türk yüzyılı başladı. Türk yüzyılı başladığı için Türkiye pırıl pırıl parlıyor. Her ne kadar içeride insanlar bu seçimler nedeniyle birbirini fazlasıyla hani didikledikleri için dışarıdan bu parlama görünmüyor içeride. Ama dışarıdan bakıldığında Türkiye ciddi anlamda parlamaya başladı. Ne Batı ne Amerika ne Çin ne Rusya Türkiye'yi kaybetmek istemez. Bir kere bunu net olarak söyleyeyim. Dolayısıyla tabii ki kutlayacaklardı ama Macron'un kutlamasında çok garip bir ifade vardı. Dikkatini çekti mi bilmiyorum. Türkiye ve Fransa ve Türkiye çok zor, zor sınavlardan işte geçecek anlamında bir kutlamaydı o. İşte başaracağız anlamında falan. Şimdi Macron'a soracağız. Türkiye göbek bağını Fransa'yla kesmedi ki çok zor sınavdan geçsin. Fransa'nın sınavı kendine, Türkiye'ninki kendine. Biz zaten onların sayesinde yıllardır terör sınavından geçiyoruz. Fransa'nın sayesinde. Macron neyin peşinde? Onu bir açıklasın. Yani bir dönme dolap gibi dönüp duruyor. Macron'un kutlaması falan hiçbir şey ifade etmez. Yani kağıt üzerinde kalıyor. Zaten yani Türk Dışişleri de bunu bildiği için geçiştirip gidiyor. Biden için de şey söz konusu. İlk fırsatı bulduklarında Türkiye'yi paramparça eder. Yani o yüzden kimse kusura bakmayacak Batı konusunda. Yani Türkiye yüzünü daha farklı bir yere döndü. Artık bu gerçeği konuşma zamanı geldi. Türkiye'nin döndüğü yer doğru yerdir. Yüzünü döndüğü yer. Çünkü yeni dünya düzeni oradan yükseliyor. Türkiye'de kendi konumunu alıyor. Niye? Hani bu ne anlama geliyor? İşte bunu geçen gün Xi Jinping, o Çin Devlet Başkanı açıkladı. Dedi ki sonuçta Türkiye bu işte çok kazançlı çıkacak. Önemli olan ülke olarak ne kazanacağınızdır. Yani Afrika bizim babamız değil, babamızın oğlu değil. Avrupa'da aynı. Yıllardır kapısında bir köle gibi bekletiliyoruz. İşte bir üyesi olmak için. Bence bütün her şeyin geri çekilmesi lazım. Bizim Avrupa Birliği'ne falan ihtiyacımız yok. Artık yeter yaptık.
Evet.
Türkiye doğru bakıyor, şu an doğru bakıyor. Yeni yükselen güç Asya ve durdurulamıyor. Onu da söyleyeyim. Her ne kadar bakmayın ülkemizdeki Batı sevicilerin kendini yırttıklarına ciddi anlamda Asya'nın yükselişi eze eze geliyor. Yani ya da kuzey komşumuz Rusya da buna dahil, Türkiye de dahil. Çin'e kadar uzanan çok güçlü bir hat kuruluyor. Endonezya, Malezya, ardından tabii ki Pakistan'ı kullanacağız. Hatta her ne kadar Hindistan'la işbirliği yapıyor, Hindistan Amerika ile işbirliği yapıyor görünse de Çin'le olan ve Rusya ile olan ticari bağlarını göz önüne alırsak Hindistan da bu grup dahil, çok büyük bir güç geliyor Asya'dan. Ve bu gücün nüfus sayısı 4 milyar. Yani dünyanın yarısından fazlası, ne 4 milyar daha da fazla, pardon yanlış söyledim. Zaten Çin ve Hindistan yaklaşık 3 milyar. Yani yaklaşık 5 milyar bir nüfustan söz ediyoruz. Avrupa'nın efsanesi okunmaz. Bu kadar net konuşuyorum. Çünkü oralar Avrupa için büyük pazardı. O pazarı çok önemli ölçüde Amerika için de önemliydi. Kaybetmeye başladılar. Bu kadar net.
Evet. Hocam bir de UFO konusu var. NASA bir açıklama yaptı. Bir görüntü paylaştı. Yani onlar UFO da demiyor aslında tam ona. Hani tanımlanamayan cisimden ziyade tanımlamayan hava aracı gibi bir tabir kullanıyorlar. Bir görüntü paylaştı ve bunun UFO olabileceğini, yani o tanımlanamayan bir cisim olabileceğini kabul etti. Neden şimdi sizler 2023'te bu konular çok gündeme gelecek? Sahte uzaylılar sürülecek diyordunuz ama siz uzaylı konusuna çok araştırmalar yapan, uzay konusunda çok araştırmalar yapan birisiniz. Aynı zamanda hakikaten onların gerçek olduğunu da ve buraya da gelebileceğini söyleyen birisiniz.
Evet.
NASA'nın son açıklaması için ne söyleyeceksiniz?
Valla Türker, önce bir geçmişe gidelim. Senin programda da çok konuştuk. Ne var ne yok hatırlıyorsun. Aylar, yani 2 senedir zaman zaman konuşuyoruz. Biz konuştukça hani bizi bir şekilde imajımızı yere sermek, bizi yok etmek için çok kullandılar. Şimdi kafalarına balyoz gibi düştü. Tamam mı? Yani artık NASA itiraf etti. Bunların hepsinin gerçek olduğu ve yurt dışı, pardon, dünya dışı ziyaretçileri olduğunu itiraf ettiler. Bu gerçek olan ve yıllardır bunlar gelip gidiyor. Türkiye'de böyle bir birim var zaten. Türkiye'nin de böyle bir birim var. Yani Anadolu'da bir kent yer alıyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim sana Türker, Trilyonlarca gezegenin olduğu bir uzayda sadece biz tek canlı türü olduğumuzu düşünmemiz büyük hata. Zaten bu bir İngiliz-Amerikan kandırmacasıydı. İnsanları yüzyıllardır kandırdılar. Yüzyıllardır. Ve dolayısıyla bilim adı altında da dünyada tekiz, başka da hiçbir yerde başka varlık yok. Biz radyo sinyali bile alamıyoruz yalanını söylediler. Bunu bilim insanlarına işte söylettiler özellikle ekranlarda. Çünkü gerçeklerin bilinmesini istemiyorlardı. Temas çoktan başladı. Üst düzey, yani ülkelerin üst düzey yöneticileriyle ilgili temasları zaten var. Bunları biliyoruz. Yani Çin olsun, Rusya olsun, hatta Türkiye olsun öyle de diyelim. Temasları olduğunu biliyoruz. Amerika'da olduğunu biliyoruz. Unutmayalım. Aynı şey bizim Gaziantep'te oldu. Havaalanı 12 saat uçuşa kapatıldı. Devlet açıklaması neydi? Yabancı tanımlanamayan bir cisim. Yani o yüzden artık devletler bunları saklama gereği duymamaya başladı. Çünkü ziyaretler çok fazla. Fazlalaşmaya başladı. Allah korusun, önemli olan gelenlerin iyi niyetli olduğu şu ana kadar. Ama gün gelir gerçekten kötü işgalci bir gezegenden gelen varlıklarla karşılaşırsak dünyanın işi çok zor olur. Çünkü o gelen uzay araçları biliyorsun şu an dünyanın en gelişmiş uçakları bile baş edemiyor onlarla, oyun oynuyorlar yani. Yani bir görüntü bir kayboluyor, inanılmaz bir sürate sahipler. Şimdi onların silah sistemleriyle inşallah tanışmaz. Ama gerçek şu ki barışçıl bir şekilde gelip gidiyorlar. Belli ki bizi kendi halimize bırakmışlar. Çok da fazla hani bize dokunmuyorlar. İnceleyip gidiyorlar. Ama günün birinde eğer nükleer savaşa kadar uzanırsa bu iş, emin olabilirsin, dünya dışından çok sert bir müdahale gelecektir. Amiral Byrd'ü unutmayalım. Amiral Byrd'ü kesinlikle unutmayalım. 1947 yılında intihar ettiğinde bir geriye not bıraktı ve orada Güney Kutbu'nda alıp kendisini götüren uzaylı bir ırktan söz etti ve orada Üstad isimli bir şahsın kendisine söyledikleri, bu Amiral Byrd general, yani kendi el yazısı, Google'a girin, adamı öldürdüler. Amerikan derin devleti adamı öldürdü bunları söylediği için. Adamın son yazısında defterin son sayfası şöyleydi. Diyor ki dünyayı uyar bizim adımıza. Bir kere nükleeri denediniz, nükleeri kullandınız. Bir dahakine izin vermeyeceğiz, müdahale edeceğiz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani burada bu iş başka tarafa gider.
Evet.
Nükleeri denemeye çalışan ülke bütün dünyayı da artık bir şekilde uzaylıların önüne yem diye atmasın. Çünkü NASA'nın çaresizlikten itirafı geldi. Türkiye, bu NASA'nın itirafıdır, çaresizlik. Çünkü dünyanın her yerinde görünmeye başladı. Bak benim elimde iki tane kayıt hiçbir yerde yok.
Bir tanesi Beykoz'da çekilmiş gündüz, artık o kadar net dolaşıyorlar ki. Yakında onu yayınlayacağım ben. Yani o kadar net ki ben görünce inanamadım. Şöyle inanamadım. Benim tanıdığım bir araç o pro biçiminde. Türkiye üzerinde maşallah geziniyor. Bir de filo olarak geziniyorlar. Yani bunlar radarları da yakalamıyor. Bak radarlar göremiyor bunları. İlginç, çıplak gözle görebiliyorsun, radarlar göremiyor. Yani o yüzden çok değişik günlere doğru gidiyoruz ama son şunu ekleyeyim. Senin dediğin de sahte uzaylı saldırısı var. Amerika Birleşik Devletleri çok çaresizse dünyayı bir şekilde tekrar sindirebilmek, tutabilmek amaçlarını gerçekleştirebilmek için Amerika'daki küresel yapı, küresel canavarlar ortaya böyle bir hani bir çeşit simülasyon ya da halüsinasyon yaratıp gökyüzünde insanlara onu görmesini sağlayıp, öyle mi diyelim bilemedim. Bunu yapabilirler çünkü bu teknoloji şu an dünyada var. Biraz bulutlu hava ya da çok nemli havada gerçek mi değil mi çok ayıramadığımız görüntüler oluşturabiliyorlar. Yani hani Mesih'i de indirebilirler, uzaylı canavarlar da oluşturabilirler ve bunlarla dünyayı sindirmeye gidebilirler.
Evet.
İki taraflı bir oyun ama şu gerçeği göz ardı etmeyelim. Gerçek anlamda ziyaret ediliyoruz. Yani çok ciddi anlamda ziyaret sayısı arttı. Türkiye'de şu an hiç kimse hani medyaya yansıtılmıyor. Bilerek mi yapıyorlar, bilmeyerek mi? Çünkü birçok insandan ihbar gidiyor. Bak benim elimde şu an 6 tane kaset var ya. Yeni çekilmiş sıradan telefonlarla. İnanamazsın. Eskiden geceleri görünüyordu, şimdi gündüzleri gezmeye başladılar. Beykoz'a dikkat. Beykoz'da çok garip şeyler oluyor.
Beykoz mu?
Evet.
Ne oluyor hocam Beykoz'da?
Beykoz çok garip biçimde çoğaldılar.
İlginç hocam.
Evet, yani Beykoz ley hatlarının olduğu yer Türkiye. Beykoz'un enerjisi çok yüksek. Hazreti Yuşa Tepesi de biliyorsun. Yani sonuçta orası hani böyle yatırların, ziyaretgahların olduğu bir yer. Oralar boşuna seçilmedi. Orada ley hatlarının kesişme noktası var. Dolayısıyla buradaki enerji çok yüksek. Oraya mı geliyor? Ya da neden orada görünüyorlar? Bunu anlamak güç ama son bir haftadır çok önemli hareketlenmeler var.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Türker.
Haluk Özdil hocamız konuğumuzdu. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok 2 kanallarıyla karşınızdayız. Takip edin, abone olun mutlaka. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.